Allah kainatı yaratmaya neden lüzum gördü? Daha önce neden yaratmadı? Neden o, o, zaman lüzum gördü? Sorunun iki yönü var. Bir, kainatın Allah tarafından yaratılması. Tabi insan kendi açısından meseleyi alıyor. Bir insan bir şey yaparken lüzum görür yapar. Sorunun ikinci yönü de daha önce neden yaratmadı? Bu soru da tabi zat-ı telif edilmeyen bir şey. Bu da yine insan kendi zamana bağlı durumu açısından ele alıyor. Evvela bu meselenin bir diyalektik yönü var. Allah kainatı niye yarattı? Kainatın yaratılmasından esasen tedirgin olan kimse yoktur. Bir kısım Sıkıcı hadiseler karşısında insan hayata geldiğine pişman olsa bile fakat umumiyet itibariyle yani o anda hislerine mağlup olup verdiği karar müstesna umumiyet itibariyle herkes hayata geldiğinden memnundur. Güzel bir baharı idrak etmesinden memnundur. Bir aileye sahip olmasından memnundur. Çoluk çocuğa karışmasından memnundur. Delikanlı olmasından memnundur, mesuttur. Yani bu mevzuda yapılan itiraz tamamen hissi ve mantığa dayanmamaktadır. Realiteden çok uzaktır. Allah'a binlerce hamdü sena olsun, ona sonsuz şükür olsun, kainatı yarattı, bizi de içinde yarattı, biz öyle deriz. Ama bu meselede onun zat-ı ait taraf vardır esasen. Vacibül vücut ve tekaddes hazretleri, kainatı yarattı, bizi de yarattı, rengarenk, bu meşer kahta çeşitli sanatlarıyla kainatı tezgin etti, zemini tezgin etti, insanları tezgin etti ve kainatı insanlarla tezgin etti. Pek çok şeyler yaptı. Bütün bunlarla çeşitli sanatlarını gösterdi Cenab-ı Hak. Biz akidevi yönüyle meseleyi ele alırken Allah bütün bu kainattaki fiillerle kendi fiilini gösterdi, iş yapışını gösterdi fiillerin verasında mevcelenen isimlerini gösterdi. Bizim hayret ve dehşet içinde kendimizden geçip seyredeceğimiz sıfatlarını gösterdi. Bu sıfatlarıyla Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bu sıfatların raci olduğu kabiliyet-i zatiyeyi gösterdi. Bunları bir avam anlayışı içinde el alıp tahlil edecek olursak mesela bir sanatkar düşünelim. Bu sanat yarın bir işi olsun, güzel yazı yazsın. Şimdi sadece yazı yazma sanatı içinde bulunan, böyle bir sanat kabiliyetine sahip bulunan ve bunun heyecanını duyan bir insan, bir caminin kapısına iki satır yazı yazmak suretiyle sanatını gösterir. Bu sanatını gösterir, sadece biz bir yönünü anlıyoruz bunun. Bizim nazarımızı arz ediyor, bu sanatı alkışlatıyor. Aynı sanatkarın başka işi de olsa, mesela bu zat yazı yazmanın yanı başında çok mükemmel bir heykel tıraş olsa, sadece yazı yazma işi, bunun bu sanat kabiliyetini ifade etmeyeceği için bir de bir heykel yapacaktır. O heykelde nasıl yontmuş, nasıl ona canlılık kazandırmış, nasıl dudağına bir tebessüm koymuş, yanağına bir gamze koymuş, bütün bunların hepsini gösterecek bu heykel tıraş olmada da çok mahir, çok sanatkar olduğunu bakanların, seyredenlerin nazarına arz edecek. Onlar da zevk içinde, şevk içinde bu sanatları seyredecek, kendilerinden geçecekler. Her birisi şiirler yazacaklar, nesirler söyleyecekler onun karşısında, işlerinden kabaran heyecanlarına tercüman olmaya çalışacaklar. Bu sanatkarımızı üçüncü bir sanat daha düşünelim. Mesela iyi bir dülger olsun, bir de böyle bir şey olsun. O zaman ne yapacaktır? Bir cami kapısı yapacaktır bize göre. Bir mihrap yapacaktır. Çok mükemmel sahtadan ise neyse bir minber yapacaktır. Bu mevzuda marangozluk, dülgerlik neyse. Şimdiki adıyla mobilyacılık mevzunda da harika kabiliyetini ishar edecek, gösterecektir. Bir başka şey daha düşünelim. Mesela ressam olsun. Arapların arabeski veya da neyse bizim camilerin kubbelerinde olan kombinezonlar gibi şeyler yatsın, çizsin, tespit etsin. Bu işe vakıf olması lazım. Bu işe vakıf ise bir de bu sanatını döküp gösterecek. Çünkü bunu heykelde gösteremez, bunu yazıda gösteremez. Bunu aynı zamanda caminin minberinde, mihrabında gösteremez. Ayrı bir saha ister. Her sanat kabiliyeti olan, her sanatkar, ruhunda mekni, meknuz bulunan, iç aleminde matvi bulunan sanat anlayışını alemi şehadette, harici dünyada gösterme şevki vardır. Bize göre bu bir bakıma aczın, za'fın ifadesi olur. Allah aczdan, zaaftan münezzeh ve mukaddestir. Kendine ait yönüyle meseleyi bilmemekle beraber bizi alkışlatmak, alkışlatmak bu meşhergahta bizim nazarımızı arz ettiği, bu sanatlarını teşhirde bizi alkışlatmak, söz söyletirmek, tefekkür ettirmek, kabiliyetlerimizi inkişaf ettirmek, numunelerini ahirette Efendimiz'e göstermek üzere bizi o yola itmek, hidayet etmek için maksatlara havi bu kainat sarayını Allah Celle Celaluhu bin bir isminin çilvesi olarak bin bir ismi şayet birer kabiliyete istinad ediyorsa bin bir isminin çilvesi olarak bu kainatı tanzim etmiş, dizmiş, koşmuş, insanların nazarına arz etmiştir. Kainat bu yönüyle esas itibariyle vacibül vücutta iş yapma, sanatlarını ishar etme, bunları teşhir etme esasına müstenid oluyor. Allah Celle Celaluhu bu kainatı bizim nazarımıza böyle bu şekilde arz etmek üzere yaratıyor. Meselenin Allah'a ait Celle Celaluhu yönü daha önce niye yaratma mes yaratmadı meselesine gelince esasen üzerinden zaman geçen biziz. Önce ahir bize aittir. Allah Celle Celaluhu önceden, ahirden münezzehtir, mukaddestir, mualladır. Ve vacibü'l-vücut ve tecellis hazretleri sanatlarını değişik alemlerde, mesela alemi misalde, alemi berzakta, göremeyeceğimiz gaybi alemlerde Şimdiye kadar nasıl teşhir ediyordu bilemiyoruz biz. Mele-i sakinleri arasında nasıl teşhir ediyordu bilemiyoruz. Biz alemi misalde nasıl teşhir ediyordu bilemiyoruz biz. Bizzat lahut alem dairesi içinde, sıfatlar alemi içinde Cenab-ı Hak nasıl bunları ishar ediyordu bunları bilemiyoruz, aklımız yetmiyor. Sadece harici vücut taşıyan bizler, varlığıyla ispatı vücut eden bizler, şu kainatta maddi cesetlerimizde ispatı vücut ettikten sonra sanki sadece varlıkları kendimizden ibaret görüyoruz. Görüşümüze arz şeylerden ibaret biliyoruz. Görebildiğimiz, duyabildiğimiz, yakalayabildiğimiz, hissedebildiğimiz şeylere var nazarıyla bakıyor, diğer her şeye yok nazarıyla bakıyoruz. Halbuki vücub alemi araya girse, imkan alemi onun yanında devede kulak kalmaz. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bütün kainatları siz ışık hızıyla deyin ki efendim trilyon sene ötede olan nebulozları görüyoruz. İşte böyle dahi olsa trilyon defa trilyon sene ötede olan nebulozlar bulunsa dahi bütün bu mekan hakkında Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın sözü şudur. Bu Allah'ın arşına nispeten çöle atılan bir halka gibidir. Arş-ı azam o kadar azamdır. Halbuki Arş-ı Azam'dan bizim hiç haberimiz yok. Çünkü o teleskopların tetkik sahasına girmiyor. Çünkü onu görmek mümkün değil. Çünkü o lahut alemine ait bir şeydir. Ama Arş-ı azamdır. Kürsi ilahi onunla mukayese yaptığımız zaman Arş-ı azam ona nispeten şöyle atılmış bir halka gibi kalır. Öyleyse bütün mevcudat, bütün imkan alemi vücub aleminin yanında, vücub alemiyle alakalı aş ve kürtü yanında kainata nispeten bir mikrop gibidir, bir zerre gibidir. Biz ise bu mikrobun aşrı minşarını görmüyoruz, milyonda birini görmüyoruz, duymuyoruz, etmiyoruz. Öyleyse mevcudatı sadece kendi görüş sahamıza giren şeylere hasedemeyiz ki Allah Celle Celaluhu bunu yaratmadan ne yapıyordu diyelim. Evvela Allah zamandan mekandan münezzehtir. Hazreti Hakk'ın dediği gibi Yemez içmez, zaman geçmez, beridir cümleden Allah. Tebeddülden, tegayyürden, dehi elvan eşkaldan muhakkak ol müberradır, budur selvi sıfatullah. Öyleyse vacibül vücut hakkında zaman düşünmüyoruz. Geçmiş zaman, gelecek zaman düşünmüyoruz. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri imkan alemi olmadan bu alemde sadece zat, sıfat ve şuunatına ait bazı şeyleri göstermiştir. Daha evvel nasıl kendisi görmüştür, nasıl göstermiştir, kime göstermiştir, bu alemler bizim için kapalıdır yani. Allah için bir durma ve üzerinden bir zamanın geçmesi de bahis mevzu değildir. Onun için meseleyi ele alırken Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri daha evvel başka şekilde kendi kabiliyetini tabir caizse kendi sıfatlarını, zati şuunatını, isimlerini görüyor ve müşahede ediyordu sonra da isimlerinin başka cilvelerini göstermek, isar etmek için bu kainatı yarattı. Şimdi de isimlerinin cilvelerini böyle kainatta gösteriyor. Sonra cennet ve cehennemde neyi gösterecek bilemiyoruz, hangi isimlerin cilvelerini gösterecek, tam gösterecek bilemiyoruz. Sonra Cemalullah ile neyi gösterecek, bize neleri isat ettirecek bunu da tam bilemiyoruz. Oh. Mütemadiyen değişik şeyler göstermiş durmuş. Cenab-ı Hak gösterdiği şeyleri tam gösterip İnşallah onlardan hasıl olan manayı idraka bizleri muvaffak kılsın. Sadece bir fikir vermek için bu kadar arz etmiş oldum ben.